Ege ile Gaga. Kış uykusu. Bulduk Gaga. Sonunda başardık.
Ha, işte burada define sandığı Ege. Ha? Ceviz, yaşasın ceviz. Ceviz, ceviz.
Hadi uyan artık Gaga. Sabah oldu.
Define sandığı, cevizler. Cevizler nerede Ege?
Galiba rüya gördün Gaga.
Çok güzel bir rüyaydı Ege. Bir sandık dolusu ceviz. Alo? Alo, sesiniz gelmiyor. Ha? Alo? Doğa dedektifleri Ege ile Gaga. Size nasıl yardımcı olabiliriz? Evet. Evet. Anlaşıldı. Doğa dedektifleri sorununuzu mutlaka çözecek. İyi günler.
Ne oldu Gaga?
Bir ayıcık kış uykusuna yatamıyormuş Ege.
Bu çok garip Gaga. Bütün ayılar kış uykusuna yatarlar.
Kış mevsimi boyunca uyumak harika bir şey olmalı. Keşke kargalar da kış mevsiminde uykuya yatsaydı.
Görev bizi bekliyor Gaga. Uykusuz ayıya yardım etmeliyiz.
Uç balon, uç hadi, ileri! Bekleyin, geliyor doğa dedektifleri.
Ben Ege, ben Gaga. İşte burada Ben Ege, ben Gaga, tam karşınızda. Antarktika, Afrika, Avustralya, Avrupa, Asya ve Amerika. Gezeriz biz dünyayı. Ben Ege, ben Gaga, işte burada. Ben Ege, ben Gaga, tam karşınızda, işte burada.
Merhaba ayıcık. Doğa dedektifleri sorununu çözmeye geldi.
Sıcacık Ege.
Kürkleri ayıları sıcak tutar Gaga. Ayrıca derileri de çok kalındır.
Ayılar balı çok severler. Peki başka ne yerler Ege?
Hem etçildirler hem de otçul.
Bak Ege, tırnakları ne kadar büyük.
Onlar pençeleri Gaga. Ayılar pençeleriyle avlanır. Ayılar güçlü pençeleri sayesinde ağaçlara kolaylıkla tırmanabilir Gaga.
Zavallı ayı çok mutsuz Ege.
Bak Gaga, arkadaşları çoktan kış uykusuna yatmış. Ama o uyuyamıyor. Acaba bunun sebebi ne olabilir?
Bu horultuda kimse uyuyamaz ki Ege.
Başının altındaki taşı alırsak rahat nefes alıp verir Gaga. İşte oldu Gaga. Horlaması kesildi.
Uyku için gerekli ortamı sağladık Ege. Bu uyutmaz. Bu da uyutmaz. İşte bu. Ayıcık bebek gibi uyuyacak şimdi.
Uyan Gaga. Uyumanın sırası mı?
Kahvaltı hazır mı Ege? Cevizli omlet ve kızarmış ekmek.
Ne kahvaltısı Gaga? Uykusuz ayıyı uyutmalıyız.
Olamaz. Ayıcık hala uyumadı mı?
Sen uyudun ama uyumadı Gaga.
Buldum Ege. Ninni, ninni söyleyerek ayıcığı uyutabiliriz. Uyusun da büyüsün ninni. Kış uykusuna yatsın ninni. Hak, hak, hak. Hak, hak, hak.
Ninni söylemeye devam edersen uyuyan ayılar da uyanacak Gaga.
Ben çok güzel ninni söylerim Ege. Tamam, kabul ediyorum ayıcık. Kötü ninni söylüyorum.
Acaba bu ayıcık neden kış uykusuna yatmıyor? Uyuyamamasının bir sebebi olmalı Gaga.
Sanırım onu uyutmayı başaramayacağız Ege.
Pes etmek yok Gaga. Doğa dedektifleri her sorunu çözer.
Buldum Ege. Masal. Masal okuyabiliriz.
Evet Gaga, masal ayıcığı uyutabilir. Bebekken beni uyutmak için annem hep masal okurmuş. Bana masal kitabı verir misin Gaga?
Bu uyutmaz, bu da uyutmaz. Evet işte bu. Masal kitabı uyutur.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde uzak bir ülkede Keloğlan ve annesi yaşarmış. Yel vurmuş, sel götürmüş. Bu masal da burada bitmiş. Uyan Gaga, yine uyumuşsun.
Bir masal daha oku Ege.
Masal uykusuz ayı içindi Gaga.
Olamaz. Ayıcık hala uyumamış.
Onu uyutmanın bir yolunu bulmalıyız Gaga.
Biraz ceviz yesem aklıma bir fikir gelirdi belki. Ama o benim cevizimdi ayıcık.
Bu ayıcığın karnı aç Gaga. Ayılar kış uykusuna yatmadan önce bol bol beslenmeli, vücutlarına yağ depolamalılar. Uzun kış uykusunda bir şey yemedikleri için depoladıkları yağları tüketirler Gaga.
Ayıcık yeteri kadar beslenip yağ depolamadığı için uyuyamıyor Ege. Çözdük işte. Ha! Sonunda başardık. Ayıcık uyudu. Ha!
Sessiz ol Gaga.
Şşt, sessiz.
Lütfen herkes sessiz olsun. Ayıcık uyuyor. Ayılar kış mevsimini mağaralarında uyuyarak geçirir. Kış uykusuna yatmadan önce bol bol beslenir, vücutlarına yağ depolar. Uyurken bir şey yiyemedikleri için vücutlarında depoladıkları yağları kullanırlar. Neyse ki karnı doyunca mışıl mışıl uyudu. Kışı uyumadan geçirmek onun için çok zor olurdu. Uyan Gaga, görevimiz bitti. Gitmeliyiz. Hadi Gaga, kargalar kış uykusuna yatmaz.
Şaka yaptım Ege. Şaka.
<laughs>